Tekrardan merhaba. Ee, bu videomda da Galatasaray'ın Yeni Malatya ile oynayacağı maçı değerlendireceğim. Bu maçta Galatasaray'a çok skor lazım. Yani averajdan bildiğiniz üzere en az dört farklı yenmesi lazım eğer Beşiktaş kazanırsa şampiyon olabilmesi için. O yüzden bu maçta Galatasaray bunu başarabilir mi? Başarabilirse nasıl başarabilir? Bunu muhtemel on birler üzerinden değerlendirmeye çalışacağım. Muhtemel on birleri kendi görüşüme göre yaptım. Biraz da hani sakatlık durumlarına göre falan yaptım. Ama bunlar tabii değişebilir. Değişirse eğer bunlar e, yine o her oyuncunun değişmesi oyuna etkisi tabii ki de farklı olacaktır. Onu yine son bir saat açıklandığı için kanalımdan, yani YouTube'da da değil, daha çok şeyde çekiyorum. Hani Twitter'da ve Vole'de paylaşıyorum. Onu da alt tarafta açıklamaya ekleyeceğim. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Hani oralarda da paylaşım yapıyorum sürekli. E, maçtan sonra yine videoyu çekeceğim. Ama maçtan öncesi için şu an ne yapılması gerekiyor? Galatasaray dört e, gol, dört farklı şekilde yenebilir mi? En az tabii ki de. Daha fazla gol atması için ne yapması gerekiyor? Yeni Malatya'yı nasıl durdurabilir? Bunlar hakkında biraz konuşacağım. Aslında iki takımın ilk on biri böyle olacağını düşünüyorum. Aslında Kerem yerine Onyekuru burada olabilir ama Kerem'in yerine Onyekuru, Onyekuru son idmana sadece düz koşuya katılabildiği için galiba bir sıkıntısı vardı. O yüzden bence Kerem oynayacaktır burada. İleride de Muhammed'in Denizli maçındaki e, Denizli maçındaki performansı beğenildiğini düşünüyorum. O yüzden ileride Muhammed'in oynayabileceğini düşünüyorum. Ama Halil de oynarsa şaşırmam. Eğer Halil oynarsa burada Emre Akbaba'yı bekliyorum. Çünkü Halil anlatmıştım videomda. Halil daha çok servis yapabilen bir oyuncu. Emre Akbaba da o servisler olmadan oynayamayan bir oyuncu. O yüzden Mohamed bu servisleri yapamayacağı için Mohamed yerine Emre Kılınç, Muhammed'in arkası Emre Kılınç daha mantıklı olacaktır. Çünkü Mohamed her gittiğinde oradaki boş alanları Emre Kılınç daha iyi değerlendirebilir. Bu maçta nasıl olacak? Bu maçta daha çok kopuk bir oyun göreceğiz. Yeni Malatya çünkü dediğim gibi çok kopuk oynuyor. Kopuk oynayan bir takımı cezalandırmak aslında daha basit. Daha basit görünüyor. Set oyununda genellikle çok arkada savunma yapıyorlar. Bunun bir sebebi var aslında. Bunun sebebini de anlatacağım size. Şöyle daha çok savunma, ceza sahası için savunuyorlar. Bayağı geride savunuyorlar. Bu oyuncu işte normalde forvet oyuncusu uç kısmı belirler diyordum ya. Bazen kendileri de istek olarak da bunu yapabilirler. Mohamed ama yine de savunma çizgisini arkaya çekebilecek tarzda bir oyuncu. Halil gibi değil. Çok topla gelen bir oyuncu olmadığı için yine de arkaya çekecektir. Şöyle biraz göstereyim. Şu iki blok arasını ee, şuralarda Emre Kılınç olur. Genellikle şu iç kısmında olur. Topla çok alakası olmaz. Şunlar Gedson ve Taylan olur bu tarafta. Saracchi ve Yedlin. Bir kere bekler zaten kesinlikle çizgiye basmak zorunda. Karşı rakip bir kontra takımı e, hürriyetinde tam değil. Direkt oyun takımı diyebilirim. Kontra biraz farklı oluyor çünkü. Hızlı oyuncuları çünkü da, genellikle arkada bekliyor. Yani oyunu burada tutarsa eğer hızlı oyuncuları buraya geldikten sonra bir şey yapabiliyorlar. Yani topu normalde şöyle oynuyorlar. Burada kazanıyorlarsa ya da kaleciden döndüğünde herhangi bir şey olduğunda bu topu buraya direkt oynayıp Adem'in üstüne oynuyor genellikle. Adem hava topunu kazanıp Genellikle Tete'ye alan açıyor ya da burada oynayıp bekleyip Fofana ile Mustafa'nın çıkmasını bekliyorlar. Ondan sonra öyle bir hamle yapıyorlar. Burada etkili olan nokta ne? Mustafa buraya kadar savunuyor ve Fofana da buraya kadar geliyor. Bu yani sıkıştırmak için buraya kadar geliyorlar. Genellikle Mustafa bekle oynuyor. Fofana da diğer bekle oynuyor. O yüzden şöyle bir şey oluyor. Şimdi Mustafa buradan eğer Adem ve Tete burada Mustafa'yı beklerse, Mustafa beklerken Saracchi de dönebilir buraya. O yüzden Saracchi yerine Ömer Bayram olur mu? Bence bu yüzden olmaz. Ceza sahasında kestiği ortalar tam delik, daha tehlikeli olabilir ama Saracchi yayın üzerine de çok iyi top atabiliyor. O yüzden bence Saracchi daha mantıklı. Burada da aynı şekilde. Mesela Fofana burada Adem Büyük'le Tete topu kaptı diyelim. Fofana Yedlin önde yakalandı. Fofana da önde yakalanması lazım. Geride kalması lazım. Yedlin'e markajı olmak için. Kaptırdığı anda, ileri oynandığı anda direkt çıkıyor bu oyuncular. Yani bu iki oyuncu kazanıldığı anda top ileri çıkıyor. Aynısını Galatasaray'da yapabilir zaten. Saracchi ve Yedlin'le geri gelebilir. O yüzden e, Saracchi ve Yedlin sürekli ileri uçta oyna, yani e, çizgilere basarak oynaması gerekiyor. Bunun çözümü ne? Peki ileri oynandı. Direkt kazandıkları toplarla ileri oynuyorlar dedim. Niye peki savunma çizgisini geride yapıyorlar? Bunun mantığı bu. Bunun mantığı buradaki oyuncular, yani şu bölgede oynayan oyuncular, şuradaki oyuncular geriye gelemesin diye Galatasaraylı oyuncular. Yani bu oyuncular eğer geri gelirse direkt oyun oynarsam bile ileride yani dörde dört, ikiye iki oynamak var. Yani Adem mesela T T atabilir. T T yine Adem'in önüne atabilir. Yani şu senaryo olabilir. Donk buraya çıktı, vuramadı diyelim. T T'nin önünde kaldı. Hemen Adem kaçtı. T T oynadı. ikiye iki bir oyun. Ama ikiye iki oyunu açmak daha basittir. Ama burada eğer bu kadar uzakta kurmasalar, birbirlerinden bu kadar kopuk oynamasalar, yani şu bölge bir bölge, şu ayrı bir bölge olmasa bu sefer buradaki orta saha oyuncuları daha çabuk geriye gelecek. Bu sefer altıya altı gibi bir oyun göreceğiz. altıya altıyı açmak daha zordur. O yüzden hep böyle oynuyorlar. Yani genellikle Adem kafa topuna çıkıyor. T T arkasına kaçıyor ya da tam tersi T T Adem oynuyor. Bazen T T buralara kadar geliyor. Değişerek oynuyorlar yani sürekli oyunu. Ya da oyunu bekliyorlar, dediğim gibi Fofana'yı falan çıkartıyorlar. Mustafa'yı çıkartıyorlar. İşte son çizgilere oynayıp Fofana'yı çizgilere oynayıp çizgilerden tekrardan T T Adem'e oynatmaya çalışıyorlar. Melon da geliyor ceza sahası yayın dışına. Mesela Adem burada topu indirdi T T'ye. T T buraya attı. Fofana buraya gitti. Burada aldı diyelim topu. Adem T T hemen ceza sahası içine giriyor. Buradan Melon gelip buralarda falan topla buluşuyor. Yani üç üç farklı opsiyon falan oluşturuyor böyle. Pas opsiyonu kenardan gelenlere. Böyle bir oyun tarzı yapıyorlar. Bunun aslında çok basit bir çözüm yöntemi var. Birincisi dediğim gibi bekleri ileri çıkarmak. Bekleri ileri çıkartırsan mecbur oyuncular da geride kalacak. Ve burada oyunu kurup buraya atmaları biraz zor, uzun zaman alabilir. Yani buraya Fofana'yı beklerken burada çözüm bulamazlarsa eğer, birebir çok iyi oynarsa eğer şu bölgede Galatasaray, Fofana'yı eğer beklerken zaten diğer oyuncular da gelme şansları yine yakalarlar. O yüzden buradaki önemli nokta ileri uzun oynadıklarında bu topu Adem'e vurdurtmamak ya da Tete'ye vurdurtmamak. Direkt o top yere düşmeden hamle yapabilmek. Ve eğer hamle yapamıyorsan bu top buraya git, Tete'ye oynadığında mesela kafayla ya da Adem hava topuna çıktı. Tete arkasına kaçtı. Oraya oynadığında Tete'yi takip edebilecek ve onu birebir de yine birebir mücadelesini kazanabilecek bir oyuncu lazım. O yüzden bence burada Donk yerine Luyindama daha önemli. Niye? Sebebi şu. Luyindama burada oynarsa Luyindama hem kafa topuna çıkabilir. Tamam, oyuna kurması sıkıntı ama oyuna burada kurmasına gerek yok oyunu. Çünkü sebebi şu. Donk kadar ayağı iyi olmayabilir ama Galatasaray zaten buradan oyun kurmayacak. Buradan oyun kurur, kurarsa zaten şey olur. dört tane beş tane gol atamaz. Bu top düştüğünde buralardan oyun kurması lazım. Yani bu bölgede topu oyalamaması lazım. Zaten sürekli bu bölgede oynanması lazım top. Döndüğünde buraya gelmesi lazım. Döndüğünde buraya gelmesi lazım. O yüzden ben Luyindama diyorum. Ama Luyindama ile büyük ihtimal çıkmayacaktır. O yüzden yani Luyindama'yı niye tercih etmeli onu anlattım. Donk'la burada ne yapmalı? Her gelen topa Donk ya önce müdahale etmeli Adem'den ya da kafa toplarını falan almalı. Ya da Marcao direkt Tete ile birlikte oynamalı. İkisi mesela aynı topa çıkarsa çok büyük sıkıntı olur. Ee, birebir iyi oynarsa eğer Galatasaray burada hiç pozisyon vermeyebilir. Öyle, o kadar net yani. Ama duran toplarda falan pozisyon verebilir tabii ki de. Ee, şöyle bir sıkıntısı var Yeni Malatya'nın. Yeni Malatya birbirinden çok kopuk takım. Yani kopuk oynayan takım dediğim için e, nerede mesela Muhammed'e bazen iki kişi falan birlikte çıkıyorlar. Hiç böyle dikkat etmeden ceza sahası için çok iyi savunamıyorlar. O yüzden Mohamed biraz Halil'e göre biraz bir tık daha önde olabilir. Bu yüzden. Sırf bu yüzden. Ceza sahasını iyi savunamıyorlar diye. Bir de Galatasaray eğer çok gol bulmak istiyorsa şu oyuncular, şu göz, şurayı artık silin, burayı zaten anladınız. Aslında e, şöyle yapayım. Çok gol bulmanın bir en büyük e, gol bulma silahı şudur. Atak sürekliliği. Yani bu oyuncular, şu Gedson ve Taylan sürekli her dönen topu süpürge gibi sürekli süpürmeleri lazım. Yani her gelen topu almaları lazım. Sürekli bu çizgide oynamaları lazım ama. Yani şöyle bir çizgi değil. Ya da şöyle bir çizgi değil. Bu çizgide oynamaları lazım sürekli. Yani sağ, orta saha bloğunun, şu orta saha bloğu eğer burada olursa, şurada olursa atıyorum, burada olacaklar. Yani orta saha bloğunun bir beş metre on metre gerisinde oynayıp burada sürekli dönen topları, mesela Babel şut çekti, kaleciden döndü, buraya düşer genellikle. Hadebe'den döndü, buralara düştü diyelim. Gedson buraya gitmesi lazım. Ya da Fofana'nın önüne düştü, direkt buraya gidip baskı yapması lazım. Yedlin de aynı şekilde. Bu yüzden eğer bu maçta çok gol atılması, çok gol atılması gerekiyor. Gedson ve Taylan'ın performansı çok önemli. Buranın içinde şöyle oynayacaklar. Yani direkt çizeyim hatta.
Bildiğimiz bu blok içinde her yere gitmeleri lazım. Şöyle her yere gitmeleri lazım. Eğer bu oyun normalde Galatasaray savun, kapalı savunmaları açmakta şu blok, iki blok arasında oyuncu sokamıyor demiştim ama bu maçta blok arasında oyuncu sokmasına gerek var. Bir tek Emre Kılınç yeter. Zaten bunlar blok arasında olacak. Çünkü sebebi şu: atak sürekliliği lazım. Yani buradan dönen top buraya düştüğünde burayı alması lazım. Gedson burada değil, burada oynasa ne olur? Bıraksa Taylan'a topu ne olur? Ya da Taylan, abi burası çok risk değil mi? Taylan burada oynasa ne olur? Burada oynaması gerekmiyor mu gibi e, sorular geliyor. Bunun sebebi şu. Yani Taylan burada oynarsa bu sefer bu tarafta dönen topu alabilecek oyuncu olmaz. Yani Gedson hem buraya hem buraya gidemez. Yani Gedson hem buraya hem buraya o kadar oynayamaz. Bu çok geniş bir saha çünkü. İki tane oyuncunun olmasının sebebi bu. Ha, Gedson ne olur? Taylan burada olursa ne olur? Birazcık daha savunma anlamında olur. Ama zaten buraya oyuncu sokmayacaklar ki. Taylan'la Gedson arasında zaten oyuncu sokmayacaklar. Sokmadıkları için burası daha mantıklı. İkincisi, ha, Luyindama'da şunu bir e, Luyindama'da şuna değinmedim, değineyim. Luyindama e, eğer Luyindama olursa rakip savunma önde baskı yapar. İşte topu alabilir. E, Luyindama'da pres yaparlarsa topu kazanabilir falan. Luyindama'nın aslında iki buçuk senedir bu takımda bireysel hataları niyeyse son işte yedi sekiz haftada ortaya çıktı. Ondan önce bireysel hataları yoktu. Bireysel hata da değil aslında onlar. Onlar bir sistem hatasıdır. Yani dört dört iki oynarsan ve savunmadan pasla çıkmak zorunda kalırsan dört dört ikide genellikle şu çizgideki oyuncular olmadığı için şuralar olmuyor. Olmadığı için bu topu atabileceği yer olmuyor. Yani pas opsiyonu az olduğu için hata yapılıyor. O maçta Rize maçını anlatmaya çalışıyorum. O maçta zaten herkes hata yaptı. Onun sebebi sistemdi. Bu yüzden Luyindama eğer burada oynarsa, eğer önde bile pres yapsalar, düşünün şunların hepsinin geldiğini. Bu sefer arka tarafta bir tane istasyondan Luyindama ya da Marka Gedson oynayıp Gedson direkt savunma arkasına oynadığında Kerem, Babel, Onyekuru burayı çok iyi değerlendirebilecek oyuncular olur. O yüzden bence önde pres yapamayacaklardır. O yüzden daha Luyindama yine daha mantıklı olduğunu söylüyorum ama yine de Donk'la oynayacaktır. Buraya koyayım. Ee, buradan sonra Gedson burada oynamalı dedim ya. Burada sürekli belki burada azsın ama burada az olman bir şey ifade etmez. Yani belki otuz tane buraya geldiğinde üç tane gol atıyorsun diyelim. Ee, üç tane gol atıyorsun diyelim Gedson olmadığında. Gedson olduğunda işte otuz defa geldiğinde dört tane atıyorsun diyelim. Ama bu maçta otuz defa değil altmış defa gelmeni sağlar Gedson burada oynarsa. Yani burada oynarsa sürekli topu burada oynarsın. O oyuncular da ileri gidemez. Ya dediğim gibi yine Mohamed oynarsa Emre Kılınç, Halil oynarsa bence Emre Akbaba oynamalı. Şöyle bile olabilir. İlerleyen zamanlarda eğer skora ihtiyacı olduğunda Mohamed buraya Emre Emre Kılınç yerine Halil oynayıp yine aynı şekilde sistem devam edebilir. Yani şu sistem devam edebilir.
İlerleyen zamanlarda yine Kerem yerine Arda oynayabilir. Arda kapalı savunmalarda, kapalı savunma demek istemiyorum çünkü kapalı savunma burada da kapalı savunma olabilir. Burada da kapalı savunma. Arda e, çok dar alanda oynayabilen bir oyuncu. Dar alanda alan açabiliyor. Ama şuradaki dar alanda alan açması bir önemi yok. Şurada oynarken. Burası da dar alan olabilir. Denizli maçı gibi. Dar alanda oynadı ama alan açamadı. Niye? Çünkü savunma öndeydi. Ama burada oynarsa Antalya maçı gibi, Antalya'nın oynadığı gibi buralarda alan açabilir. O yüzden ilerleyen dakikalarda kullanılabilir. İlk başta kullanılması ya çok yanlış olur. Eğer ilk başta kullanırsan ne olur peki? Niye ilk başta kullanılmıyor? İlk başta kullanırsan savunma arkasına gidebilecek bir Kerem varken Babel Kerem kadar gidemez. O zaman ne yaparsa Yeni Malatya der ki bunlar zaten savunma arkama gidemeyecek. Ben en iyisi burada kurmaktansa burada kurayım. Bu sefer hiçbir şey etkin kalmaz. O yüzden şu dört oyuncu, şu Emre Kılınç'ı da buraya dahil edeceğim. Çünkü Emre Kılınç da çok arkaya bağlantılı değil. Bu dört oyuncu birbiriyle alakalı oyuncular olması lazım. dört oyuncu birbiriyle alakalı, yani biri mesela ceza sahasını yapması lazım. İşte o, rakip şunu düşünmeli. Ben eğer savunmayı burada kurarsam Kerem arkaya gider. Ben o yüzden burada kurayım der. Burada kurarsam Babel bu sefer buralarda etkili olur. Yani şuradan gelip vurduğu şutlarla etkili olur ya da buradan gelip vurduğu şutlarla. O zaman öne çıkarmam lazım diyecek. Bu sefer ne oldu? Öne çıkartırsa Kerem, Kerem etkili oluyor. Geriye çıkartırsa Babel, Emre Kılınç, Muhammed etkili oluyor. Yani rakip önlem alamaz, önlem al, sana önlem alması zorlaşıyor. Galatasaray Denizli maçında bunu yapamadığı için zaten sekize dokuza gidemedi. Ben zaten bunda hata var demiştim. E sen Arda mesela Denizli maçında Arda burada. E Babel burada. Gidemiyor Babel savunma arkasına. Babel burada diyelim. Arda burada. İşte bunlar gidemediği için ne? dört tane oyuncu gidemiyor. Halil de gidemiyor. Savunma çizgisine geri gönderemiyor. Arda, Babel, Emre Akbaba da gidemiyor. O zaman dedi ki öne çekeyim. Şimdi dört tane oyuncu bak. Öne çekersem Babel gider ben geri çekeyim demiyor. Çünkü Babel gidemez. Gider ama o Kerem kadar, Onyekuru kadar iyi gidemez. Kerem'in Onyekuru'dan tek farkı şu. Arkaya koşular e, olarak aslında oyun bilgi oyun bilgileri falan ortalamanın bir tık üstünde, çok üstünde değil. Ama arkaya yaptığı koşular Onyekuru'nun sprinter özelliği daha iyi ama Kerem'in bitiriciliği çok daha iyi. Yani ikisi biraz tamamlayıcı oyuncular gibi birbirine. O yüzden ikisinin oynaması çok şeyi değiştirmez. Ama bence Onyekuru oynarsa eğer burada Halil Emre Akbaba daha doğru olacaktır. Kerem oynarsa da Muhammed Emre Kılınç olabilir. Yine Halil Kerem de olabilir. Bunlar da değişiklik gösteriyor, sorun yok. Ama bekler dediğim gibi sürekli çizgilere inmesi lazım. Böyle oynaması lazım. Eğer Galatasaray başarılı olmak istiyorsa bu maçta en önemli performanslar Gedson ve Taylan'ın performansı olacak. Skor etki, yani etki etme açısından değil. Tabi gol yememesi de önemli olduğu için Donk ve Marcao da etkili olacak. Ee, Galatasaray tempolu başlamalı mı peki oyuna? Çok tempolu başlamalı. İlk on beş dakikada Hatay Beşiktaş Hatay maçında da Hatay çok kopuktu. Direkt üç gol, dört gol arka arkaya gelebildi. Galatasaray bunu yapabilir. Eğer tempolu başlarsa rakip takım çünkü çok kopuk olduğu için yani bir anda iki kişi mesela Muhammed'e falan çıkabilir. Böyle tempolu oyunda ne yapacaklarını bilemezler. Ne tarafa gideceklerini. E, bir de oyun temposunu sen belirliyorsan sürekli tempolu oynadığında rakip sana karşılık veremez. Yani e, on beş dakikada üç gol falan görürsek ben şaşırmam açıkçası. Biraz e, Galatasaray'ın şansı Beşiktaş'a göre bence az. Hala Beşiktaş daha önde. Ama Galatasaray yapamaz mı? Bence yapar. Fenerbahçe'nin zaten çok şansı olduğunu düşünmüyorum. Ama işte gol atması gerekiyor. Gol atması için de yapması gerekenler bu. Denizli maçında bu iki oyuncu çok iyi oynamadı bana, bence. Yani Gedson biraz iyiydi ama savunma arkalarına topu çok at, atmadı, denemedi. Bu maçta iyi oynarlarsa fark yaratırlar diye düşünüyorum. Yine dediğim gibi ilk on birler belli olduktan sonra son bir saat belli oluyor bildiğiniz gibi. Yani daha net analiz, daha şöyle yapabilir, böyle yapabilir tarzında e, Twitter'da, Vole'de paylaşacağım. Onu da açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Videoyu şimdiye kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.